Değil yuvamız, edilecek sözümüz, bu devran böyle.
İYİ Parti lideri Meral Akşener, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen partisinin grup toplantısında konuştu.
Faillerinin aramızda geziyor olması kabul edilemez.
Akşener, Antalya'nın Elmalı ilçesinde iki kardeşin cinsel istismara maruz kalmasına ve sanıkların serbest bırakılmasına tepki gösterdi.
Çocuklarımız çizerek anlatmışlar. Anlaması gereken vicdan. Elmalı davası adı verilen hukuk rezaletinden bahsetmek istiyorum. Bu insanlıktan yoksun kararda pay sahibi olan herkesi Allah'a havale ediyorum, milletime şikayet ediyorum. Hukuka ve adalete olan güvenimizin pamuk ipliğine bağlı hale getirildiği bir dönemde bu korkunç suçun faillerinin aramızda geziyor olması kabul edilemez. Çocuklarımız çizerek anlatmışlar. Anlaması gereken vicdansızlar anlayamamış. Buradan başta Adalet Bakanı olmak üzere iktidarı uyarıyorum. Milletin adalet duygusu ve vicdanıyla sakın oynamayın. Empati yoksunu yargı kararlarıyla milletimizi tahrik etmeyin. Açılan HSK soruşturması doğru yönde atılmış bir adımdır.
Akşener konuşmasının devamında partisinin Artagan isimli projesini de açıkladı.
Ancak toplum vicdanını rahatlatmak ve adaletin tecelli etmesi için süratle devamı gerekir.
Artagan'ın öz Türkçe'de bolluk ve bereket anlamına geldiğini belirten Akşener, adı gibi memleketimizi bolluk ve berekete kavuşturma yolunda çok önemli bir kilometre taşıdır dedi ve detayları paylaştı.
Süreci yakından takip edeceğiz. Her ne pahasına olursa olsun emanetlerimize sahip çıkacağız. Değerli dava arkadaşlarım, biliyorsunuz Türkiye'nin gerçek potansiyelini ortaya çıkarmak amacıyla hazırladık. Türkiye'nin çok büyük bir potansiyeli var. Artagan nihai çözümü ortaya koyuyor. Sahip olduğumuz bu muazzam potansiyeli açığa çıkarmamız, bu zenginliği milletimize yaymamız mümkün. Teknolojideki gelişmeleri yakalayamayan mali denetim organlarımız her gün gerçekleşen milyonlarca parasal işlemi hakkıyla denetleyemiyor. Bunun sonucunda ise ekonomik değerlerimizi koruyamıyor ve kayıplar yaşıyoruz. İşte bu kaybın büyüklüğünü ve nedenlerini kavrayabilirsek Türkiye'yi bekleyen zenginliğin resmini de net olarak çizebiliriz. Hayati sorun gün geçtikçe artan kayıt dışı ekonomi ve finansal sistemin dışında kalan paradır.
Akşener bu projeyle devletimizin bütçesine 300 milyar liranın üzerinde bir kaynak sağlayacağız dedi.
OECD'nin verilerine göre Türkiye ekonomisinin %28.72'si kayıt dışı.